Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin'de Uluslararası Çalışma Örgütü'nün zorla çalıştırma sözleşmesi gündemde. Çin'de yasama organı işlevini gören Çin Ulusal Kongresi Daimi Komitesi, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün zorla çalıştırmayı yasaklayan sözleşmelerini onaylamak üzere gündemine aldı. Çin Propaganda Ajansı Xinhua'nın haberine göre komite 18 Nisan başlayan oturumda diğer yasa değişikliği tekliflerinin yanı sıra Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 1930 tarihli Zorla Çalışma Sözleşmesi ile 1957 tarihli Zorla Çalıştırmanın Kaldırılması Sözleşmesi'nin onaylanmasını da görüşecek. Çin, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 8 temel sözleşmesinden 4'ünü onaylarken 1930 tarihli Zorla Çalıştırma Sözleşmesi, 1948 tarihli Sendika Özgürlüğü ve Sendikalaşma Hakkının Korunması Sözleşmesi, 1949 tarihli Örgütlenme ve Toplu Sözleşme Hakkı Sözleşmesi ile 1957 tarihli Zorla Çalıştırmanın Kaldırılması Sözleşmesi'nin olduğu 4 temel sözleşmeyi henüz onaylamadı. Çin son yıllarda küresel toplum tarafından Doğu Türkistan'da zorla çalıştırma yoluyla üretim yaptığına ilişkin suçlamaların hedefi olmuştu. ABD Kongresi Aralık 2021'de Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin zorla çalıştırılması yoluyla ürettiği malların ABD'ye ithalatının yasaklanmasını öngören yasayı kabul etmişti. Washington yönetimi ayrıca iddialara konu olan işletmelere ve onları çalıştıran şirketlere yaptırım kararı almıştı. Rejim yönetimi sözcüleri zorla çalıştırma iddialarını Çin karşıtı güçler tarafından uydurulmuş yalanlar olarak nitelemiş, Doğu Türkistan'daki insan hakları durumunun gerçeklere aykırı şekilde karalanmaya çalışıldığını söyleyerek mağdur edebiyatı yapmıştı. AF örgütünden Uygurlar için imza kampanyası. Suudi Arabistan'da gözaltına alınan Uygur kadın ve kız çocuğu Çin'e geri gönderilme riski altında. Buhalçem Abdullah adındaki Uygur Türk'ü kadın ve 13 yaşındaki kız çocuğu geri gönderilirse Çin'de yıllardır Uygurlara ve diğer etnik gruplara yönelik sürdürülen keyfi gözaltı, işkence ve zulme maruz kalacak. Uluslararası Af Örgütü Uygur anne ve kız çocuğu için imza kampanyası başlattı.
Kampanya için AF örgütünden yapılan çağrıda Kral Salman bin Abdülaziz El Suud'a seslendiğimiz kampanyamızda Buhalcem Abdullah, eski eşi Nur Muhammed Rozi, bunların kızı ve diğer tutsak Hamdullah Veli'nin Çin'e sınır dışı edilmesini derhal durdurmaya ve uluslararası anlamda tanımlı bir suç işlediğine ilişkin yeterli, geçerli ve güvenilir kanıtların bulunmaması halinde bu kişileri derhal serbest bırakmaya çağırıyoruz. Çin, Xinjiang dediği Doğu Türkistan'da yaşayan Müslümanlar korku hükümdarlığının gölgesinde. 2017'den beri tahmini 1 milyon veya daha fazla insan WhatsApp kullanmak, ibadet etmek, Allah demek gibi nedenlerle suçlandı. Fişlendi, gözaltına alındı, tutuklandı, işkenceye uğradı, öldürüldü, zorla kaybedildi. Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da dinleri ve etnik kimlikleri nedeniyle ağırlıklı olarak Uygurlar başta diğer Müslüman olan etnik gruplara karşı kişiyi özgürlüğünden ağır derece yoksun bırakma, işkence ve zulüm suçlarını işlediğini gösteren fazlasıyla kanıt var. Kamuoyuna sızan çok gizli başlığı taşıyan resmi belgeler, yüzlerce tanıklık, insansız hava araçlarıyla kaydedilen videolar ve uydu görüntüleri buna dahil. Kasım 2020'den beri suçlama olmaksızın Suudi Arabistan'da gözaltında tutulan 4 Uygur Türk'ü hiçbir geçerli sebep olmadan göz göre göre işkenceye gönderilmemeli. Krallık bu 4 Uygur'un sınır dışı edilmesine ilişkin tüm planları durdurmalıdır. Aksi halde bu, Suudi Arabistan'ın geri göndermeme yükümlülüğünün açık bir ihlali olacaktır denildi. Çin'de karantina isyanı milli marşa sansür getirdi. Çin'in Şangay kentinde Çin virüsü Covid-19 nedeniyle 3 haftadır süren tam kapanma nedeniyle halk durumu protesto etmek için Çin Milli Marşı'nın ilk mısrasını sosyal medyada paylaşması Milli Marş'a sansür getirdi. Çin'in en büyük mega kenti Şangay'da yaklaşık bir aydır Çin virüsü nedeniyle tam kapanma uygulanıyor. Kolluk kuvvetle sivil Çinliler arasında yaşanan tartışmalar ve polislerin çok sert tedbirlere başvurması halk protestolarına yol açmış durumda. Çinlilerin Çin Milli Marşı'nın ilk mısrası olan "Ayaklan, köle olmaya karşı gelenler" sözünü Çin merkezli sosyal medya platformu Weibo'da paylaşarak duruma tepki göstermesi sonrası Milli Marş'ın sözlerinin paylaşıldığı etiketlerin sansürlendiği ve ulaşılamadığı aktarıldı.
Weibo sitesinden açılan etiketlerin sansürlenmesinin ardından aynı etiketi açmaya çalışanlara aradığınız başlık bulunmadı mesajıyla karşılaştı. İngiltere'de yaşayan gazeteci Meng Yu-dong sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Çin'in Gönüllülerin Yürüyüşü isimli milli marşında geçen ilk mısradaki sözlerin sansürleneceğinin hiç aklına gelmeyeceğini ifade etti. Çinli sosyal medya kullanıcıları milli marşı uygulanan sansür hakkında bu çılgınca, buna da mı kapanma yorumlarında bulundu.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.